Gamış kırılacak. Gel abi.
Evet, 8 Haziran Pazar Darboğaz'dayız. Uğur abim sağlam basıyor.
Zorlanıyor.
Çek abi sen çek. Güzel balık olabilir Uğur abi. Kepçeyi versene abi. İri balık olabilir bu. Çünkü tecrübeli bu adam. Sen şu kamerayı tutsana Berkay.
Berkay sen kamerayı
Tut şu kameraya. Babanı ver, görüntüyü ver, balığı ver. Tamam mı? Ben balığı alacağım. Hadi. Buraya tut.
Volkan kafada var balık.
Gelemesin işi var.
Geliyoruz, geliyoruz.
Biraz suda oyalandır.
Çek Uğur abi. Geldi. Parladı. Parladı.
Parladı balık abi.
Parladı abi. Antenli mercan avcıları.
Abi benim.
19 Mayıs'tan sonra Uğur abi şov devam ediyor. Çek abi, çok güzel balık geldi.
Evet, aynen.
Çek çek çek. Oo maşallah.
Bana da dolamış o.
Evet, trofeler geliyor abiler.
Bu bir kilo işte.
Trofeler geliyor.
Bu bir kilo.
Bir kiloyu geçik bu hayvan.
Hayvan.
Biraz geriye git Berkay, geriden çek şu iğneyi Berkay.
Uğur abi sesini duydu alttaki.
Evet, duydu valla.
Uğur abi gel şu iğneyi çıkar.
<laughs> Dur bak.
Mustafa abi nasıl sevindim acaba dedim benim iğne mi ama değilmiş, benimki daha gidiyor aşağıya.
Uğur abi gel sen. Abi al balığını. Ben tartacağım sonra, ver onu.
Evet, ön tarafta da var, ön tarafta da var Volkan Bey.
Ver onu, ver onu. Kiloluk geldi ön tarafa.
Tamam çektim ben. Çekiyorum.
Çok güzel abi, Allah bereket versin.
Kimde var?
Var mı burada?
Ben onun için seslendim.
Bunun için seslendim.
Ben onu
Kiloluk geldi beyler. Hadi uyumayın.
Vallahi mı geldi o?
Ön tarafta, arkada.
Arkada.
Bravo bravo rastgele.
Antenli mercan avcıları şov devam ediyor.
Durdum durdum.
Uğur abi şöyle bir poz ver balığı.
Uğur abi Tarım İl Müdürlüğü'nde.
Görelim abi.
Evet abi. Şöyle yan tut abi.
Birazdan tartacağız Uğur abi. Ama o balığı bir dakika şimdi.
Çok güzel abi.
Gel bakayım oğlum sen buraya. Berkay sudan uzak tut abi, o tutamaz.
Şu tarafa geç, geç şu tarafa.
Gel sen buraya.
İçeri geç, tut. Şuraya sok elini. Ağzına dikkat et ağzına.
Bak kaçırma sakın balığı ha.
Ağzına sokma ağzına.
Daha canlı o.
Sıkı tut.
Tutabilecek misin?
Sıkı tut maşallah.
He, balığı yandan göster böyle bak.
Artık bu trança olmuş.
Yan çevir. Heh. Tamam. Afiyet bal olsun.